Çiçeğin var, kovanın var. Neye yarar ki? Çiçeğin de, kovanın da bal yapan arın olmadıktan sonra yalnızlık Allah'a mahsustur. Benim yalnızlığım, hatalarım ve hatalarıma sebep olanlardır. Dönüp bir bakın hayatıma, neler yaşıyorum, neler. Tüten ocağın var, pişmiş aşın var. Neye yarar ki? Tüten ocağında, pişmiş aşın da kapıyı açan bir nefes olmadıktan sonra yalnızlık Allah'a mahsustur. Benim yalnızlığım, hatalarım ve hatalarıma sebep olanlardır. Dönüp bir bakın hayatıma, neler yaşıyorum, neler. Başlangıçlarım var, sonuçlarım var. Neye yarar ki? Başlangıçların da, sonuçların da, sebeplerin içinde nedenlerini bilmedikten sonra yalnızlık Allah'a mahsustur. Benim yalnızlığım, hatalarım ve hatalarıma sebep olanlardır. Dönüp bir bakın hayatıma, neler yaşıyorum, neler. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Benim yalnızlığım, hatalarım ve hatalarıma sebep olanlardır. Dönüp bir bakın hayatıma, neler yaşıyorum, neler. Dönüp bir bakın hayatıma, neler yaşıyorum, neler.